Evet arkadaşlar, devamı video. Ben CapCut'ta...
Edit mi yapacaksın?
Hayır kanka, CapCut'ta mı CapCut mı deniyor? Her neyse, onda da birleştirilebiliyor, ben yaparım onu. Hadi on saniye yiyoruz.
<laughs> Sen vermiştin bir tane. Başlamadan bir tane daha. Bir tane.
Al bebek. Hadi. üç, iki. Bak. Tam otuz geçe başlayak.
Ya kanka iki avuç da alma.
Bir avuç.
Ben de alayım. Bir, iki, ok, koku. Koku.
Koyayım mı? Isırırım kanka. Hmm. Bak burayı ısırmadım. Burayı full ısırdım.
Ağzın yanıyor.
Olabilir.
Her yeriniz. Yok, benim hiçbir yerimde bir şey yok.
<laughs> Görünmüyor kanka.
<laughs>
Güzellik efekti var ya, görünmüyor.
Sen şuraya kadar olmuş. El orayı. Böyle olduğun için herkes yanma operasyonunda. Ben de yanıyorum. Asya tatlı bir şey yok mu? Yok. Bitti mi o? Evet. <laughs>
Yanıyorum.
Olabilir. Arkadaşlar babam gelince videoyu kapatacağız çünkü e, babam gelince zaten akşam oluyor.
Bence yiyecek misin ya? Çok yanıyorum.
Çok yanıyorum da hala acılardan yiyorum.
Biraz sonra video video çekmiyorum, bitti. Beni yirmi dört saat su içme videosuna çağırıyor. Hayırdır?
Ben geldim. Bu yirmi dört saat su içme.
Hı hı.
Challenge bu.
Ne diyeceğim? Tek başına mı çekeceksin videoyu?
Çekmişim ya, koymuyorsun.
Hayır, ben gelmeseydim çekecektim. Hı.
Arkadaşlar bu arada hani YouTube'a kuzenimle yazdım ya, kuzenim bu. Çok benziyoruz değil mi?
Hocam. Bir de aşağı benim YouTube hesabımda bırakırız. Abone olun bir zahmet. O kadar burada sizin yüzünüzden acı yedim. Mına.
YouTube hesabım yok.
Eski YouTube hesabımdan abone olsun, bakayım ne oluyor. Bakacağım oradan. Eski YouTube hesabım bu arada. Hiçbir video falan atmıyorum.
<laughs> Söyleyeceğim. Aslan niye yapıyorsun?
Anne izin vermez ki.
Doğru.
<laughs> Buna bakınca komik oluyor. Videoları full şey.
Sen kendine bak hele.
<laughs>
Harbi kendine bak.
Hı.
Efekt var ya. Atı oha.
Sen aldık o zaman.
Yalnız kanka burada bu kadar vardı.
<laughs>
Burayı komple aldı. <laughs> Şöyle yaptım. Hı. Dünya ablam ölme operasyonu.
Ben videoyu aç gelmeseydim şu an bunu yemezdim bu arada.
Evet. Ben de.
Hayır bir git sinek. Sen demiyor muydun çiğ köfte yedim geldim diye?
Hı.
Manyak ya. Hey!
Paradoni. Asya yeter sana. Kilo aldım.
<gasps>
Zaten yanıyorum. Ben bu tarafla yiyorum.
Ben de bu tarafa yiyorum.
Ama bu tarafla da ısırıyorum çünkü acı gelmiyor öyle. Bir de tek acılar kaldı. Çünkü bütün acısızları yedik.
Acıdan burnum akıyor.
Tamam. Anne. Ne olsun?
Bir şey olmasın.
Tamam tamam ya da tamam. Şey ya hani patos var ya bir tane.
Kanka yeter.
Tamam ben onu sonra yerim. Böyle şey çubuk şeklinde. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Biz yemeyeceğiz.
Emel abla dur dur. Nasıl okutuyor, oturuyorum?
Anne. Anne. Abur cubur al.
O patos cipsini al sen.
Kola alsın.
O zaman kola al.